DENER Grup bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kayseri'de kurulmuş olup sektöründe kırk beş yıllık tecrübeye sahiptir. Bugün gelinen durumda grubumuz yüz elli beş bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplamda bir milyon iki yüz bin metrekare alanda yıllık beş bin adet makina üretim kapasitesiyle faaliyetlerini sürdürmektedir. DENER Grup makine sektöründe C N C sac işleme makineleri, C N C metal işleme makineleri, e, üretimini gerçekleştirmek suretiyle dünyada bu ölçekte entegre üretim yapan tek makine fabrikasıdır. FANUC grubumuzun global pazar payının artmasında önemli destek sunmaktadır. E, firmamız yüzden fazla ülkeye kendi markasıyla ihracat yapan bir üretici olarak ülkelerin, e, kalkınmasında, sanayilerin gelişmesinde verimliliği, yüksek kaliteyi, sürekli Ar-Ge bilinciyle hareket ederek daha nitelikli makineler üretmek tabii ki temel amacımızdır. FANUC ile işbirliğimiz bu amaca hizmet etmektedir. FANUC ile müşteri tedarikçi ilişkisinden daha ziyade ortak amaca hizmet eden ve birbirini geliştiren iki partner firma konumundayız.
Temel amacımız üreticinin işlerini kolaylaştırarak daha hızlı ve daha kaliteli ürün üretmelerini sağlamak. FANUC müşteri hizmetlerinin yurt dışında ve yurt içinde uzman kadroları ile DENER Grup ekibimizin uyum içerisinde ve profesyonel biçimde çalışması bizim müşteri memnuniyetini en üst düzeye çıkarmaktadır. FANUC, üretimden kalkan bir ürün dahi olsa her zaman o parçayı sağlama garantisi vererek ürünlerin arkasında olduğunu gösteren büyük bir firmadır. Bunun dışında endüstri standartlarını belirleyen ve teknolojik yenilikleri ilk sunan firmalardan biri olması bizim de müşterilerimize sürekli yenilikleri getirmemize ön ayak olmaktadır. Ee, ürünlerimizde bir kilovattan altı kilovata kadar e, FANUC rezonatörleri kullanıyoruz. Ayrıca C N C kontrol üniteleri, servo motorlar, sürücüler ve bunların iletişim kapılarını kullanıyoruz. E, kullanılan tüm ekipmanların FANUC olması sayesinde makinalarımız daha hızlı iletişim sağlayarak birbiriyle ve daha hassas kesim sağlayabilmektedir. Bu da müşterilerimize daha kaliteli ürün yapma şansı tanımaktadır.